Hayırlı sabahlar, hayırlı günler canlarım benim. Ben geldim evlerinize. Sizler de benim evime hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz canlarım. Bugün hep beraber cin biberden turşu kuralım güzellerimle dedim kızlar. Hadi buyurun gelin turşumuzu kurmaya başlayalım canlarım. Kızlar, geçen kurduğum turşumdan sizlere göstermek istedim canlarım. Şöyle sizlere sapsarı sarardılar. Bir ay önce kurmuştum. Bir aydır zaten video çekemiyordum.
Turşu olduğu zaman rengi böyle.
Sarı oluyor değil mi eşim?
Evet, suyu suyu bu şekilde alıyor doğal.
Şöyle sizlere göstermek istedim.
Gerçek turşunun suyu doğal bu şekilde andır, alır.
Harika oldu kızlar. Şöyle yakından kameracığım gösterirsen turşumuzu yakından çek şöyle.
Hı hı.
Gördünüz mü kızlar? Sapsarı. Bir tane sizler için yiyeceğim kütür kütür. Harika. Kütür kütür yeniyor inan ki.
Herkese afiyet olsun.
Çok güzel oldu. Paylaşmak istedim güzellerim sizlerle. Şimdi birazdan cin turşumuzu kuracağız. Biber turşumuzu. Burayı ben bir toplayayım. Şöyle. Suyun içinde duruyor. Temizledim güzelce ben. Burada cin biberden turşu kuracağım güzellerim. üç kiloluk bidona. Burada bir buçuk kilo biberimiz var. Bir bardak sirke koyacağım. dört baş büyük baş doğradım sarımsağım var. Burada kaya tuzum var üç kaşık böyle. Bir kaşık tatlı kaşığından az limonum var. Karabiberim var. Defne yaprağım var. Kişnişim var. Bu da çok güzel oluyor turşuya. Mayalanması için de çabuk dönmesi için de nohut koyuyorum güzellerim.
No.
Turşumuzu kurmaya başlayalım. Ben şöyle tertemiz yıkadım. Videom uzun sürmesin diye. Başlarından kestim ki suları güzel alsın içeri. Olmasa böyle bıçakla deleceğiniz. Şöyle. Şöyle bıçakla da delebilirsiniz ama ben başlarını derin aldığım için içinden suyunu alacak. Bu şekilde kuracağım. Şöyle suyunu bir süzeyim.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim, turşumuzu kuralım. Önce tabanına nohutumuzu koyalım. Şöyle sarımsağımızı atalım. Bu da çok güzel oluyor. Biraz karabiberimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Çok güzelmişti biber de.
Evet.
Daha pazarda bulunuyor kızlar burada Diyarbakır'da.
Tazeydi.
Ben de kuruyum dedim. Seviyoruz biberi de. Jelibone turşusu da kurdum, videolarımda var. Temin de söyledim. Eğer başlarını derin almazsanız şöyle bıçakla da delebilirsiniz. Ben derin aldığım için buradan suyunu alacak. Harika. Kurban olduğum ne güzel nimetler veriyor bize. Bu şekilde arasına sarımsaklarımızı atalım. Ben hem üstüne atmıyorum, aralarına atıyorum kızlar böyle. Bu arada kameramanım eşim. Herkese kolay gelsin diyebilirsin.
Evet, kolay gelsin. Dedim ya, kolay gelsin.
Dedin mi? Sağ ol. Bu şekilde böyle turşumuzu kuralım kızlar. Bura bir buçuk kilo, üç kilo bidon aldırdım bakalım.
Biber acı mı? Bu nasıl?
Acı acı. Cin biber diyorlar ya, tabii acı.
Acı mı? Hmm. Güzel ama taze.
Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Kış hazırlıklarınız bitti mi güzeller? Yavaş yavaş bitmeli oldu. Kışa geliyoruz usul usul. Sonbaharın iyice sonuna geldik değil mi eşim?
Evet. Evet, sonbahar.
Bugün burada yağmur yağdı. Çok şiddetli.
Bunlar bugün güzel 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 yağmur yağdı.
Eşim pazara gitti. Göl olmuş gelenece.
Evet. Birden bastırınca yağmur ıslandık.
Değil mi? Yağsın bereket.
Tabii bereket.
Hı hı. Bu şekilde böyle biberimizi kuruyoruz kızlar. Birazdan suyunu hazırlayacağız. Şöyle ara ara sarımsaklarını. Allah herkesin kış hazırlıklarını ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin değil mi eşim?
Yedirme nasip etsin. Evet.
Herkes harıl harıl kış hazırlıklarını yaptı.
Burada bir de zeytin çok yapıyorlar.
Değil mi?
Ha, zeytin kuruyorlar.
Zeytin. Bu sene bu sene almak istemedik.
Geçen sene biz de kurduk ama düzenli, düzenli olmadı.
Kızlar gördünüz mü? Tam bir buçuk kilo biber,
üç kiloluk bir dana kek geldi.
üç kiloluk bir tane denk geldi. Şimdi suyunun tarifini de vereceğim sizlere. En son sarımsağımız. Sarımsağımız dört dişli, büyük büyük.
Kızlar şimdi suyunu ayarlayacağız. Burada tatlı kaşığından az limon tuzumuz var. Böyle. Üç kaşık da kaya tuzumuz. Bir, iki, üç. Teminki biraz az oldu. Tam üç ölçmüştüm ben. Bir çay bardağı da sirkemiz var. Burada kişnişle şeyler üstüne. Şimdi yedi buçuk bardak su gidiyor kızlar. Ben ölçtüm önceden.
Bu su da Adana Pozantı'nın
Evet. Yolda gelirken değil mi?
kaynak suyu.
Doldurduk. O yüzden güzel olduğu için kaynatmadan. iki. Ezan okunuyor aziz Allah.
Orada kayanın altından çıkıyor kaynak suyu her tarafı.
Cennet Celal. Üç,
Aziz Allah Celle şanı la ilahe illallah Muhammed Resulullah.
dört, beş, altı, altı, yedi, yedi buçuk koyacağım. Biberimi koydum, temin ölçmüştüm. Hı.
Sekiz bardak su giriyor yani.
Sekiz değil.
Ha bu girenle suyu.
Hı hı.
Karıştırıyorsun.
Hı hı. Bunu böyle eriteceğiz.
Erince de karıştıracağız.
Güzelce kızlar. Evet, eriyecek iyice. Bu arada biz o erirken kalan karabiberimizi üstüne döküyorum. Kişniş, bu da çok güzel oluyor kızlar. Bulabilirseniz bulursunuz. Her baharatçılarda bulunuyor. Defne yaprağımız bu şekilde güzelce kurduk kızlar. İnşallah sizler de kurar denersiniz. Bu arada bu erisin biraz. Suyunu koyalım. Kızlar güzelce tuzunu, limonunu erittim. Şimdi suyunu koyalım yavaş yavaş. Biberimizin Bismillahirrahmanirrahim. Ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin Allah'ım.
Hayırlı olsun. Amin.
Biz biber turşularını çok seviyoruz değil mi eşim?
Evet.
Her soframızda
Ya kışın her yemeklerin yanında bulunsun tabii.
güzel gidiyor.
Hem lezzet veriyor hem acısından yedi yemek yediriyor.
Yemek yediriyor.
Yani.
İnşallah bu da dönünce, yani olunca sizlerle paylaşırım.
İnşallah.
Suyu da tam dek geldi.
Kızlar tam yedi buçuk bardak suyu oldu.
Suyu tam dek geldi.
Bir bardak da çay bardağı lim şeysi sirkesi tam denk geldi. Güzel oldu. Harika. İnşallah sizler de aynı benim tarifime göre denersiniz güzellerim. Şöyle kapağını kapatalım. Çok güzel oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Celiboneleri kaynatarak kuruyoruz. Niye kapatamadım ben? Sert mi geldi?
Çok geldi üzeri.
Çok mu geldi?
Ora üzeri çok geldi.
Hı hı. Suyu taşmasın diye uğraşıyorum. Yok, yapamadım.
Kaç, kaç tane bir al üzerinden.
Birkaç tanesini alayım mı?
Al üzerinden diş tutmuyor.
Kapak içine doğru ya ondan.
Evet tabii içine doğru.
Hı hı. Kızlar ellerim tertemiz. Her dakika mutfak hanımlarıyız biz. Ellerimiz. Kapak içine doğru olunca zor kapanıyor değil mi?
Evet tabii kapak.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak şimdi oldu.
Kaç günde oluyor bu? Bir on beş
on beş günde olur. Serin yerde. Havalar serin ya.
on beş yirmi günde olur. Kendine gelir.
beş altı biberi aldık kızlar kapağın yüzünden. <laughs> Kapak kapanmayınca.
Aha. Rengi değişir. Aynı şu turşu gibi olur.
Turşu gibi olacak değil mi?
Aynı buna bunun gibi olur.
Evet.
Aynısı olur.
Burayı sileyim.
Bu doğal olduğundan suyunun rengi bulanık gözüküyor.
Bu şekilde. Hı hı.
Gerçek turşu budur yani.
Evet. Gördünüz mü kızlar? Harika oldu. Mis. Güle güle yedirmeyi nasip etsin Allah'ım cümleyle.
Amin. Amin. Herkes kurabilir bunu. Yani öl ayarını bilirse, ölçeklerini bilirse.
Tabi basit. Tabi tabi. Temin de söyledim. üç kiloluk bidonumuz bu. Bir buçuk kilo da biber.
Ya. Evet.
İçine giren malzemeleri de ayrıntılı söyledim sizlere güzellerim. İnşallah sizler de kurar denersiniz.
İnşallah.
Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Aramıza yeni katılanlar oldu. Çok teşekkür ediyorum. Abone olanlar oldu. Seyredenler oluyor. Allah razı olsun hepinizden. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Abonelerinizi de bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Çok güzel yorumlar alıyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın güzellerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Herkese hayırlı günler.